Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yeni Yol Grubu adına söz almış bulunuyorum. Kartalkaya'da meydana gelen ailelerin öldüğü, yarı yıl tatili sebebiyle otuz altı çocuğun öldüğü söylerken içim parçalanıyor. Evet, otuz altı çocuk ve aileleriyle yetmiş sekiz vatandaşımızın öldüğü yangın bizlerin büyük bir acısıdır bugün. Biz aslında bugün başka hiçbir şeyi konuşmamalıydık. Hepimizin vicdanı derinden yaralı çünkü. Kayıplarımıza Allah'tan rahmet, acılı yakınlarına sabırlar diliyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Bir kez daha gördük ki hani son zamanlarda sıkça duyduğumuz ülkemizde insanın hayatının kıymeti bu kadar dedirtecek uygulama ve denetim eksiklikleri burada da başrolde. Otel ve kamu yetkilileri otel ateşini körükleyecek, otel yangını ateşini körükleyecek uygulamaları birlikte görmezden gelmişler. Şimdi bize düşen kaybettiğimiz her bir can ve kaybettiğimiz her bir çocuk için suçluların hak ettiği cezaları almaları ve bir daha böyle acılar yaşanmaması için mış gibi yapılan sorumsuz yetkililerin sorumluluklarını yerine getirmesi için takipçi olmaktır. Çünkü bu olayda evet otel yöneticilerinin ya da otelde çalışan kişilerin ihmalleri, suçları var elbette. Ama onun ötesinde hükümetin, bakanlıkların ve kamu kurumlarının işlerini gereği gibi yapmamaları, kendi aralarındaki kopukluklar, yetki ve sorumluluk karmaşası, ayrıca denetim mekanizmalarındaki ciddi aksaklıklar başrolde. Örneğin biz burada Turizm Bakanı'nın yetki sahibi olup sorumluluk sahibi olmadığını iddia ettiğine tanıklık ettik. Gerçekten komik. Her, her yetki sorumluluğunu da beraberinde getirir oysa, bunu hepimiz biliriz. Sayın milletvekilleri, söz konusu otelde yangın merdivenlerinden alarm sistemine kadar pek çok eksik bulunuyor. Ama aynı otel aynı zamanda tüm eksikleriyle Türkiye Turizm Tanıtma ve Geliştirme Ajansı T G A tarafından üst üste iki kez Sürdürülebilir Turizm Programı sertifikası ile ödüllendiriliyor. Peki nasıl oluyor bu iş? Otelin sahibi Halit Ergül T G A'nın yönetim kurulunda yer alıyor. Bu durumun otelin sertifikalandırılmasında ve denetimlerinde görülen eksiklerin göz ardı edilmesinde etkili olmadığını kim söyleyebilir?
Yok deniyorsa bu denetimlerin objektifliği nasıl sağlanmış mutlaka kamuoyuna açıklanmalıdır. Sayın Bakan Ersoy televizyonda denetimlerin sıkı olduğunu ve çok sayıda oteli kapadıklarını söylemişti eksikler nedeniyle. Grand Kartal, Kartal bunca eksiğine rağmen neden onlardan biri olmamıştır? Bu eksiklerin son anda oluşmadığı, yıllara yayıldığı bariz değil mi? Otelin sitesine göre yangın eğitimi Haziran iki bin yirmi dörtte verilmesi gerekirken verilmemiş. Yıllık sözleşmelerle yapıldığı söylenen denetimlerde yangın merdivenlerinin mevzuata uygun olmadığı tespit edilmemiş. Yangın alarmı çalışmıyor, yangın dedektörleri devreye girmiyor, yangın söndürme sistemi yok. Yahu halı kaplı olduğu iddia edilen yangın merdiveni dünyanın neresinde kabul edilebilir? Üstelik bu eksikliklerin görülmediği bir denetim sistemi hangi vicdana sığar? Ayrıca itfaiye raporu olmadan ruhsat verilmesi yasal olarak mümkün değilken Bolu Belediyesi iki bin yediden beri olumsuz rapor verdiği bir otele ruhsat verilmişse ve o ruhsat hala devam ediyorsa buradaki yetkinin sorumluluğu nasıl paylaştırılabilir? Kartalkaya'nın ruhsat yetkisi Turizm Bakanlığı'nda, ruhsat verme yetkisi, ama bu yetkiyle birlikte denetim ve yaptırım sorumluluğu da hangi bakanlıkta belli değil. Aynı bakanlıkta değil midir? Aynı merci yetkiyi kullanırken sorumluluğu da üstlenmez mi? Bu soruları cevaplamadan kimse bu trajediden sorumluluğunu kurtaramaz. Sayın milletvekilleri, altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu gereği bu otelde hangi tedbirlerin alındığı kamuoyuna açıklanmış değil. Son iddia yangının personelin yanan yağa su dökmesiyle çıktığına dair. Tamam da üç yüz insana çatı olan bu otelin sektörel normal haline gelen sürekli personel değiştirme ve ucuza çalıştırma alışkanlığı nedeniyle yeni gelen personeller dahil her birine acil yardım, afet, yangın önleme ve tahliye konularında bir eğitim vermeden yahut buna dair eğitimini kanıtlamadan iş verilmemesi, görev verilmemesi gerekmez mi? Bakanlık böyle bir koşulu neden koymaz? Koyuyorsa neden ve nasıl uygulanmaz? Bir de İçişleri Bakanı'nın kamu kurumları arasındaki yetki sorunlarını tespit etmek için on gün süre istemesi var ki bu durum trajedinin özeti gibi. Sayın Bakan, hukuk fakültelerinde en karmaşık derslerde somut bir olayı yorumlamak için öğrencilere sınavda üç saat süre verilir. Siz yetkiliyi tespit etmek için on gün istiyorsunuz. Bu şu demek mi? Burada o kadar karmaşık durumlar, sorumsuz yetkililer var ki bu kör düğümü nasıl çözeriz ya da hükümetin yetkili sorumsuzlarına ne deriz? on günü mü oluyor bu? Bakın, iktidar son geldiği noktada gece üçlere dörtlere kadar oy çokluğu sağlayarak, elleri de indirip kaldırarak muhalefetin, yani bizlerin tüm muhalefet yapmasına itirazlarına rağmen kanunları takır takır geçiriyor. Ama mesele bu kanunların uygulanmasını ve denetimlerini sağlamaya gelince herkes uykuda. Yasa yaparken bol bol yapalım ama denetlemeye ve uygulamaya gelince Allahu alem, öyle mi? Buradan soruyorum. Bu düzenlemelerin gereğini yerine getirmekle sorumlu değil midir iktidar, yani hükümet? Denetim mekanizmalarını işletmek sizin sorumluluğunuz değil midir? Hangimiz gittiğimiz otellerde yangın merdivenini aradık, yangın alarmı var mı diye baktık? Gerekli tedbirler alınmış mı acaba diye yang, e, otel sorumlularını e, e, sorguya çektik. Bakmadık çünkü devletin bu yaşamsal kontrolleri kurumlarınca yapmış ve güvenli ortamı sağlamış olduğunu düşündük, değil mi? Öyle de düşünürüz. Peki, çok daha önemli ve çarpıcı bir soruyu daha soruyorum. Ülkenin yönetildiği, kanunların geçtiği, yasama faaliyetlerinin icra edildiği Yüce Meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi bu tedbirleri gereğince almış mıdır ve güvende midir acaba? Ne yazık ki hayır. Çünkü bazı odalarda sigara içildiğini ve yangın dedektörlerinin iptal edildiğini hepimiz biliyoruz. Alın size tehlike altında yaklaşık yedi bin meclis çalışanı. Aynen Kartalkaya'daki otelde olduğu gibi. Ben yeri gelmişken meclisin konuyla ilgili idaresine de bu güvenlik talebimi bu yedi bin kişi adına bu kürsüden iletmek istiyorum. Unutmayın sayın iktidar yöneticileri, önce kapımızın önünü süpürmeliyiz. Ya da atalarımızın tabiriyle balık baştan kokmamalı. Değerli milletvekilleri, bu trajedinin ardından sadece kayıpların yasını tutmak yetmez. Bizlere yakışmaz. Sorumlu kamu kurumlarının hesap vermesi, denetim mekanizmalarının şeffaf hale getirilmesi ve işletilmesi ve ayrıca en önemli konu bakanlıklar arası yetki ve sorumluluk karmaşasının giderilmesi için ciddi adımlar atılması gerekiyor. Bu vahim olayın sorumlularının adalet önünde hesap vermesi, vicdanların bir nebze olsun rahatlatılması için şarttır.
Daha fazla can kaybını önlemek ve bu ülkede herkesin ama herkesin, bu herkesin içinde çocukları özellikle tırnak içinde tutuyorum. Öncelikle çocukların ve bütün vatandaşlarımızın kendilerini güvende hissedebilmeleri için gerçek sorumluları istifaya çağırmak iktidarın görevidir. Sizleri saygıyla selamlıyorum.